Somuncu Baba'dan sonra hiç kimse çalıştıramamış fırını. Eğer fırınlarımız çalışsaydı, burada ekmek üretimi olsaydı
Şu an çekebilir miyiz?
Çekin, çekin, sıkıntı yok. Evet, buranın rehberiyim. İsmim Rıdvan. Belediye personeliyiz biz. Buraya gelenler iki kişi de olsa anlatıyoruz Somuncu Hazretleri'ni. Burada iki tane fırın var. Bu fırınlar Somuncu Baba'dan sonra çalışmamış, çalıştırılamamış yani. Peki niye? Çalışsaydı, ekmek üretimi olsaydı şu an Bursa'mızdaki bu fırınlar bu sistemde iki gözlü olması lazımdı. Akademisyenlerin görüşü böyle. Bursa'da ve Anadolu coğrafyasında hiçbir yerde iki gözlü fırın yok. Bütün fırınlarımız tek gözlü bir tane. Ama burada iki tane fırın var. Bakın, biri küçük, biri büyük. Ebatları farklı, şekilleri farklı, her şeyi farklı. Peki neden buraya iki tane fırın inşa etti bu alim? Evet, Bursa'mıza geldi, yaşadı veya Bursa'mızdan niye ayrıldı gitti? Araştırdık bu konuları. Somuncu hakkında, fırınlar hakkında bilgi topladık. Gelen misafirlerimize anlatıyoruz. Somuncu Baba Hazretleri aslen Kayserili. 1331 Kayseri Akçakaya doğumlu. O dönemin en büyük alimi Gavsül Azam. Ama bize kendini burada ekmekçi baba tanıtmış, Somuncu Baba. Evet. 1370'li yıllarında gelmiş buraya. 30 yıl, hayatın büyük bölümü burada. 30 yılda Hacı Bayram Veli Hazretleri gibi alimler yetiştirmiş. Yetiştirdiği talebeler. Emir Sultan Buhari Hazretleri, Hacı Bayram Veli Hazretleri, Akşemseddin. 10'a yakın alim var burada Somuncu Baba'nın. Ama diyor ki ben ekmekçi babayım, Somuncu Baba. Burada kendini gizlemiş. Peki ne zamana kadar? Ulu Cami'nin hutbesine kadar. 1399 yılında Ulu Cami'nin hutbesinde, cuma namazında Emir Sultan tarafından burada benim de hocam var, benim de büyüğüm var, asrın kutbu aramızda deyip faş eden, açığa çıkaran Emir Sultan'dır Somuncu Bey. Biz ekmekçi olarak tanıyoruz. Ne zamanlar ekmek satar? Somunlar, müminler, taze somunlar diye Ulu Cami'nin inşaatına kadar, 1393-94 yıllarına kadar, 95 yıllarına kadar. 95 yıllarında Yıldırım Beyazıt dönemidir o dönemlerde. Altı padişahımız var. Ve burada bir alim daha var o dönemde. Emir Sultan Buhari Hazretleri. 1393-94 yıllarına geldik. Emir Sultan Bursa'mızda. Peki Emir Sultan da Bursalı değil. Buharalı. Emir Sultan Buharalı ama Medine-i Münevvere'den Bursa'mıza gelmiş. Nasıl? Genç yaşlarında babasını kaybetmiş, 20'li yaşlarında Buhara'dan Mekke'ye gider, haccını yapar, Medine-i Münevvere'ye geçer. Medine'de kalmak istiyor Emir Sultan. Bakın, Bursa planı yok Emir Sultan'ın. Bursa gelme planı yok. Peki niye geldi bu alimler buralara? Evet, bir gece rüyasında Medine-i Münevvere'de Peygamber Efendimiz Emir Sultan rüyasına girer. Ya Emir Buhari, senin yerin burası değil, sana gökten üç kandil verilecek. Bu kandiller ışığında gideceksin. Kandiller nerede sönerse orada görevini yapacaksın. Yani bu alimlere